Herkese merhabalar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim video. Yeni sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni kareler geldi. Neslihan Atagül'ün yeni görüntülerini sizlere sunmaktayım. 2021 yılında hadsiz projesinden kamera arkası muhteşem görmediğiniz fotoğraflarını sizler için video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.